Hepinize selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün birlikte bilgisayarlarımızın yavaşlıkları hakkında bunların altında yatan sebepler ve bunları gidermenin bazı yollarını birlikte bakacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bakın, bir problemin birden fazla sebebi olabilir. Bizim buna sebebiyet verebilecek şeyler hakkında bilgimiz olmazsa bizim bunu çözmemiz maalesef zorlaşır. Bakın mesela illaki sağdan soldan şey duymuşsunuzdur. Abi işte RAM'i azdır da bilgisayarın RAM'ini arttıralım. Abi işte virüs girmiştir gibi gibi söylemler mutlaka duymuşuzdur etrafımızdan. Kabul, bunlar yanlış şeyler değil. Fakat sizin probleminizi tam olarak çözecek şeyler olmayabilir. Sizin yavaşlığınıza sebep olan şeyi bulmanız lazım ki siz bu problemi çözün. Mesela kişi bizde geliyor dükkana, bana RAM verir misin diyor işte. RAM alıyor gidiyor, iki üç gün sonra geliyor. Abi ben bunun RAM'ini arttırdım ama bilgisayarım hızlanmadı, RAM arızalı mı acaba? Halbuki senin derdin RAM değil ki. Şunu şöyle bir örnekle açıklayayım, çok da uzatmak istemiyorum. Misal veriyorum, bir adam araba alıyor, elli beygirlik, kullanıyor kullanıyor, hiçbir sıkıntısı yok. Daha sonra tekerleğinde ufak bir problem oluyor ama bu anlaşılmıyor tabi. Sadece araba sürerken atıyorum belli bir hızdan sonra bir problem yaratıyor diyelim. Sonra diyor ki ya ben arabayı yavaş kullanıyorum, hızlanamıyorum diye geliyor. Bir adam da diyor ki abi diyor elli beygirlik araba az zaten diyor, sen onu iki yüz beygire çıkar, o zaman hızlı gider, ellilik az diyor. <laughs> Tamam diyor, adam iki yüz beygire çıkartıyor arabayı, masraf yapıyor ama tekerlek aynı tekerlek olduğu için araba hala yavaş gidiyor. O yüzden siz bunun sorunun tekerlek olabileceğini bilirseniz önce bir tekerleğe bakarsınız arabanın beygirini yükseltmektense. O yüzden bunu güzel analiz ederseniz bu problemi çözebiliriz. Ben bunun daha iyi anlaşılır olması için bunu ben ikiye ayırıyorum. Bir, yazılımsal sebepler, iki donanımsal sebepler. Donanımsal sebepleri ayrı bir videoda anlatayım ki videoda çok uzamasın, onu ayrı değerlendiririz. Şu an biz olası kullanıcıların başına geldiği belli başlı yazılım sıkıntılarından yavaşlığa sebebiyet verebilecek bazı yazılım sorunlarından bahsedelim. İlk inceleyeceğimiz olası sebep arkadaşlar Windows'un başlangıç uygulamaları. Bunlar nedir? Hemen bunlardan kısaca bahsedeyim. Bilgisayarımızın düğmesine bastık. Bilgisayarımız masa üstüne geldiği anda diyoruz ki bilgisayarın kendine gelmesi on dakikayı buluyor, yirmi dakikayı buluyor. Evet, bu olabiliyor. Çünkü bu zamana kadar yüklediğiniz bazı programlar başlangıçta Windows tarafından otomatik olarak çalıştırılıyor. E şimdi siz arkada yirmi tane programı aynı anda çalıştırdığınız zaman bilgisayarınız biraz yavaş davranabiliyor eğer çok performanslı bir bilgisayar değilse. Bu başlangıç uygulamalarını nereden göreceğiz? Bu arama menüsünden başlangıç uygulamaları yazıp burada benim bilgisayarım açıldığında çalışan programları görüp burada gereksiz olanları kapatabilirsiniz. Böylelikle bilgisayar daha az program çalıştıracak ve farkını göreceksinizdir. Ya da başlat menüsünün altından görev yöneticisi, buradan da başlangıç sekmesinden bu şeyleri, programları görüp buradan sağ tık devre dışı bırak, sağ tık devre dışı bırak deyip Bunu kapatabilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken, her şeyi kapatmayın. O bir sürü dosya varmış, ben her birini kapatayım demeyin. Çünkü bazı dosyalar Windows için gerekli olabiliyor ya da yüklemiş olduğunuz bir programdan kalan bir parça olabiliyor. Örnek veriyorum, burada Vanguard diye bir program var. Oyun oynayanlar bilir. Bu Valorant'ın kullandığı bir güvenlik sistemi mesela. Ben buna girdiğimde bunu kontrol ediyor. Eğer bu yoksa bunu ben çalıştıramayacağım. O yüzden burada mesela Realtek H D Audio, bu sesle ilgili bir sürücü olabilir. Ben bunu kalkıp devre dışı bırakmam. Belki bilgisayarım sesi çıkmaz. Ama sizin bildiğiniz, evet ben bunu yüklemiştim, bu benim yüklediğim bir program, bu benim yüklediğim bir program. O zaman bunları devre dışı bırakıp bilgisayarınızın açılışını biraz daha hızlandırabilirsiniz. Farkını inanın hissedeceksiniz. Şimdi başlangıç uygulamalarımızı düzenledik. Bir problemimiz yok. Fakat hala yavaşlık devam edebilir. Çünkü biz sadece başlangıç ayarlarını düzelttik. Peki siz bilgisayarınızı kullandığınız ettiğiniz arka planda açık kalan programlar kalabilir. Bunları kapatalım ve sistemimizde gerçekten kullanmadığımız ama bilgisayarın bir süre sonra kendi kendine çalıştırdığı programlar olabilir. Biz bunları tespit edip kaldıralım. Öncelikle yapabileceğimiz şey hemen arka planda nelerin çalıştığını görmek. Görev yöneticisinde ilk gelen ekranda işlemler sekmesindeyiz zaten. Burada arka planda çalışan ve benim sistemimde ne kadar işlemci, ne kadar RAM kullandığını gösteren penceremiz var. Ben burada gelip baktığımda gereksiz olan uygulamalarımı arka planda çalışan, şu an açık değil ama mesela arkamda Chrome açık çünkü alt sekmede kalmış. Veya sizin gerçekten sizin bile bilmediğiniz arka planda çalışan ve sisteminizi yoran program olabilir. Bunu buradan sağ tıklayıp görevi sonlandır derseniz bu işlemi sonlandırmış olursunuz. Ama bu anlık bir şeydir, anlık bir çözümdür. Şu an arka planda bu çalışıyor, bunu kapattım, bitti. Ama ben iki gün sonra geldiğimde tekrar bu burada olabilir ve benim kullanmadığım bir program olarak düşünelim. Şu an benim bu gösterdiğim program benim şu an video kayıt aldığım program. Ben bunu aktif olarak kullanıyorum. Bunu kapatmayacağım. Ama benim kullanmadığım bir program çalışıyorsa arkada bunu kapatırım ve bu tekrardan tekrarlıyorsa kendini, en temizi uygulamayı direkt bilgisayarımızdan silmek. Çünkü kullanmadığımız bir uygulama ama bilgisayarımız tarafından bu bir şekilde kullanılıyor. Bunu da program ekle kaldıra girip benim sistemime kurulu bütün programları ben buradan görebiliyorum. Mesela atıyorum ben bu uygulamaya geldim, baktım burada Filmora var. Mesela benim haberim yok bunun çalıştığından diyelim. Buraya gelirim, Filmora'yı bulurum. Bunu kaldırırım. Bunu kaldırdıktan sonra artık bir daha bu saatten sonra bunu istesem de çalıştıramam zaten. O yüzden buradan görev yöneticisine bakıp gereksiz çalışan şeyleri kapatıp daha sonra da bunu program listesinden program ekle kaldırdan kaldırabilirsiniz. Örnek veriyorum, buradan başka bir tane program kaldıralım. Mesela Brave diye bir browser vardı. Ben bunu artık kullanmıyorum. Kaldır diyeyim. Evet, kaldırdım. Bu kadar basit aslında. Torrent var. Bunu da kullanmıyorum ama belki kullanabilirim. <laughs> O yüzden bunu bırakacağım şimdi. Bu şekilde hem arka planda gereksiz çalışan programları hem de bilgisayarınıza fazladan yer tutmuş programları silip birazcık daha rahatlatabilirsiniz.
Bir de kontrol edebileceğimiz geçici dosyalar var. Ee, bunları da çok kısa olarak teknik detayına girmeden anlatmak istiyorum. Mesela ben şu an bilgisayarımda yüzde yetmişe yakın bir RAM kullanımım mevcut. Ben her programı açtığımda, bilgisayarda bir işlem yaptığımda bu RAM üstünden çalışır bu programlar. Şimdi ben bir program açtım, yüzde yetmiş, işte yüzde seksen oldu. Bir program açtım yüzde doksan oldu. Bir program açtım yüzde yüz oldu. O arada ben bir şey daha açtığımda belli alanlarda RAM'de yer olmadığı için bizim normal hard diskimize bu verileri yazabiliyor. Bizim işlemimiz yarıda kalmasın diye. Bu hard diske yazdığı fazladan veri de orada kalıyor. Geçici dosya olarak depolanıyor bunlar. O yüzden siz bunları işte program ekle kaldırdan ya da herhangi bir uygulama yöneticisinden göremiyorsunuz. Çünkü bu uygulama değil, bilgisayarda tutulan işlem yapılırken fazladan belleğe kaydolmuş bilgilerdir. Bunları zaman zaman temizlemekte fayda var. Onu da Windows'ta depolama ayarlarından görebiliyoruz. Benim beş yüz gigabayt bir hard diskim var. Bakın burada yaklaşık yüz gigabayt geçici dosyam varmış. Bunların hepsi geçici dosya değildir tabi. Yani burada indirilenleri de bunun içine alıyor. Geri kalan burada zaten açıklamaları da yazıyor. Ama şu Windows Update genelde kaplar, daha fazla alan kaplar. Yine bir dil sürümü geliyor. Eski dil sürümüm var diyelim. Onu da silmiyor. Yedekliyor işte. Bunları buradan seçip temizleyebilirsiniz. İnternet dosyaları. Misal veriyorum, siz bir web sayfasına giriyorsunuz. Orada resimler var, videolar var. Diyor ki ben bunu belleğime alayım ki bir daha sayfayı açtığımda tekrardan bunları yüklemek zorunda kalmam. Bellekten alırım, hızlı açılırım diye. Bu tarz şeyleri sizin belleğinize atabiliyorlar. O yüzden bunları burada temizleyebilirsiniz. İndirilenlerinizi de zaten geri dönüşümden de silebilirsiniz. Buradan temizleyebilirsiniz. Bu şekilde gereksiz olan arka planda kalmış dosyalarınızı da kaldırıp bilgisayarınızı biraz daha nefes aldırabilirsiniz. Bilgisayarımızın performansını artırabilecek birkaç tane nokta göstereceğim. Tabi bunları yaptıktan sonra bilgisayarınız çok hızlanacak, aşırı iyi olacak diye bir şey kimse söyleyemez. Ama sadece belki biraz daha durumunu iyileştirebilir. Şimdi öncelikle güç planlamasına gelip güç planı seçin. Burada muhtemelen bu A M D Ryzen yazanı görmeyeceksiniz. Bu benim işlemcimden kaynaklı. Eğer yeni nesil bir bilgisayarınız varsa görebilirsiniz ama zaten bilgisayarınız yavaşsa muhtemelen eski model bir bilgisayar kullanıyorsunuz. Burada dengeli ve ek planları da açayım. Dengeli ya da yüksek performans, güç tasarrufu, yüksek performans, dengeli. Bu üç seçeneği muhtemelen göreceksiniz. Bunu yüksek performansa alırsanız, yani daha az elektrik yaksın ama daha yüksek performans versin gibi düşünebilirsiniz. Yüksek performansı alabilirsiniz. Bu muhtemelen biraz daha hızı arttıracaktır. Benim yıllar önce başıma gelmişti. Bir tane laptopum vardı. i yedi bir laptoptu. Gayet de iyiydi. Adaptör takılıyken cihaz gayet hızlı. Her şeyimi yapıyordum. Fakat adaptör çıkarttığımda bilgisayarda aşırı bir yavaşlama oluyordu. Sonra geldim buraya baktım. Güç tasarrufundaymış. Ben adaptörü çıkarttığımda güç tasarrufuna geçiyor ve aşırı cihaz yavaş çalışıyordu. Ben bunu her zaman yüksek performans olarak seçtim. Ondan sonra benim cihazım gayet performans bir şekilde çalışmaya devam etti. Tabi bu siz bunu aldığınızda bilgisayarınız çok çok büyük bir fark görürsünüz diyemem ama muhtemelen birazcık daha hızlanacaktır. İkinci gösterebileceğim yerler artık biraz Windows'tan ödün vermeye giriyor arkadaşlar. Şöyle kişiselleştir, Deyip buradan renk ayarlarına gittiğimde burada bir bölüm var. Saydamlık efekti diye. Şu an aslında dediğim gibi biz Windows'tan ödün vereceğiz. Bu saydamlık efekti, bu gördüğünüz pencere var ya arkadaşlar. Sonuçta bunlar da Windows'ta çalışıyor ve bir performans harcatıyor. Performans gerek. Bizde saydamlık efekti çalıştığı zaman birazcık daha fazla performans harcıyor bilgisayar. Bunu kapattığınızda renkler biraz daha koyu gelecek. Daha kötü bir görüntü olacak aslında. Ama ne olacak? Performansınızı biraz daha arttıracak. Yani siz Windows'un size sunduğu bu hizmetten ya ben bunu almak istemiyorum, kötü de gözükse hızlı çalışsın deyip bunu kapatıp yapabilirsiniz. Benim Windows sürümüm etkinleştirilmediği için şu an ben bu özelliği kullanamıyorum. Siz yüksek ihtimalle bunu kapatabileceksiniz arkadaşlar. İkinci göstereceğim nokta şurası. Gelişmiş sistem ayarları. Burada da bir performans arttırma bölümümüz var. Ama bakın bu da az evvel saydamlık örneğiyle aynı. Ben burada en iyi performansı ayarla dersem benim burada kullanacağım Windows'un bana sunduğu hizmetlerden yararlanmak istemiyorum diyorum. Şu özellik olmasın, bu gölge kullanılmasın ki ben biraz daha performans alayım. Yani bunlar eğer bu kadar düşmüşse bilgisayarınız zaten çok eskidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ilk aldığınızda cihazınızı, cihazınız zaten hızlıysa, sonradan böyle olduysa muhtemelen siz bunları da yapsanız siz bu problemi aşamazsınız. Ama çok eski bir cihazınız varsa ve kullanmak zorundaysanız Windows'un bu özelliklerini kapatıp birazcık daha performans artışı görebilirsiniz. Bir de oyun oynayan arkadaşlar için bir öneri getireceğim. Burada kullandığınız ekran kartının denetim masasına gidip ekran kartının içinde özel ayarlar yapabilirsiniz. Ben Nvidia kullanıyorum. Siz A T I kullanıyorsanız burada A T I seçeneğini görüp A T I'nin denetim masasına gidip orada ayar yapabilirsiniz. Windows'taki güç seçeneklerinde nasıl güç, işte tasarruf modu vardı, yüksek performans vardı. Aynı bu şekilde buradan Nvidia bunu bana sunmuş. Sen diyor kardeşim nasıl kullanmak istiyorsun? Performansa önem verirsen biraz daha kaliteni düşürürüm gibi bir ayar yapabiliyorsunuz. Ama bu bahsettiğim oyunda zaten orta bir kalite alıyorsunuzdur. Bunu bir tık arttırmak istiyorsunuzdur. Bunu yapabilirsiniz. Ama sizin daha oyunda gerçekten çok kötü bir performans alıyorsunuz. Oyununuz açılmıyorsa sen bunu istediğin kadar performansa getir. Buradan yine faydalanamazsın. Hatta bazı arkadaşlar hiç ekran kartı kullanmıyor. Ekran kartı dediğimiz şey grafik kartıdır ve oyunlarda grafik kartı önceliktir. Bilgisayarın grafik kartı yok. Oyunda yavaş. Ben oyunu hızlandırayım. Ya senin ekran kartın yoksa sen oyunu hızlandıramazsın. Maalesef kusura bakma, bu iş böyle. Ama ekran kartın varsa eski modeldir, çalıştırıyordur ama biraz daha böyle bir üst, üst kademeye ihtiyacım var. Bunu buradan ayarlayabilirsiniz. En azından bir tık daha faydası olur. Evet arkadaşlar, benim de tercih ettiğim en garanti yöntem bilgisayarı sıfırlamaktır. Çünkü biz ne kadar da işte dosyada silsek, işte ayarlardan performansımı da arttırsak her zaman acaba bir şey eksik mi, bir şey kaçırıyor muyum, acaba bir şey yanlış mı yapıyorum gibi düşünebiliyoruz. Bu tarz şeyleri elemek için de bilgisayarı sıfırlamak, yani halk arasında format atmak en sağlıklı çözüm olarak düşünüyorum ben. Çünkü bu işlem bilgisayarınızı aslında ilk aldığınız hale getiriyor. E, ben cihazımı bir sene önce aldım, çok hızlıydı, çok iyiydi.
Ama son bir aydır çok yavaşladı. Son bir ayda işte senin belleğin dolmuş olabilir, hard diskin dolmuş olabilir, virüs girmiş olabilir, olabilir de olabilir de. Biz bunları ne kadar elesek de hiçbir zaman garanti olarak ben her şeyi dört dörtlük yaptım, bilgisayarım hızlı olması lazım diyemeyiz. Çünkü arka planda sizin görmediğiniz birçok şey çalışıyor. Ama bilgisayarı sıfırlarsanız en azından ilk aldığı güne döner. Ondan sonra da yavaşlığınız devam ediyorsa, çözülmemişse yazılım problemlerinin, yani yazılımsal olasılıkların birçoğunu elemiş olursunuz. Artık problemi donanım yönünde aramaya başlarsınız. RAM'inizde arıza olabilir, hard diskinizde arıza olabilir, grafik kartınızda arıza olabilir. Bu donanım problemlerinde ayrı bir videoda daha detaylı anlatmaya çalışacağım. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma da destek olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.